Sihirli Annem dizisinde Çilek karakterine hayat veren ünlü oyuncu Zeynep Özkaya acı haberi duyurdu. Hutchinson-Gilford hastalığı ile mücadele eden fenomen Evra Köseoğlu hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evra Köseoğlu'nun Instagram hesabında Evra'mız Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Dualarınızı eksik etmeyin paylaşımı yapıldı. Erken yaşlılık anlamına gelen Hutchinson-Gilford hastalığıyla mücadele eden Evra Köseoğlu 5 yıla yakın bir süredir 200 bin aboneli YouTube kanalında kişisel bakım ve yaşam tarzı içerikleri üretiyordu. Daha önce Evra Köseoğlu ile kamera karşısına geçen Zeynep Özkaya, Evra'yı kaybetmişiz. Nurlar içinde uyu melek kalplim. İyi ki yollarımız kesişmiş. Seni ve güzel kalbini hiç unutmayacağım ifadelerini kullandı. Hutchinson-Gilford hastalığı nedir? Telomeraz enzimi eksikliğinden kaynaklanan bu hastalık DNA'nın kısalmasına neden olur. Bu kısalmalar vücudun erken yaşlanmasına yol açar ve kişi olduğundan çok daha yaşlı görünür. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.